Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber size evimi göstereceğim. Umarım Minecraft videolarımı izleyenler merak etmiştir acaba evi nasıl diye. Çünkü sadece uyuyorum işte evimde. Sadece çok az şeyini gördünüz. Şimdi gördüğünüz gibi dolum evimde. İlk önce isterseniz dışarıdan başlayalım. Dışarıda küçük derem var. İçinde işte balıklar olan bir derem var. Küçük böyle. Sonra atımın olduğu bir şey var. Çit. İçerisine bazen bayağı köylü giriyor. İsterseniz öldüreyim. Allah Allah. Gel gel. Abi videoya devam edelim. Lan. Lan. İşte gördüğünüz gibi. Buradaki sorunu hallettik. Tamam, devam edelim. Şimdi evimin içine bakalım isterseniz. Bu arada atın hala adı yok. Adını yorumlara yazarsınız işte. Burada varildir. Aslında evet, fazla eşyam var. Şu değerli olanlarını koyacağım. Değerli ve gereksiz olanlarını. Bana şey yapmasın. Envanterim hem boşluk kalır. Şunu da koyalım. Şunu da, şunu da. Şunu da. Şunu da. Şunu da. Tamam abi. Şimdi biraz da sandığa koyalım. Şunu. Lan. Sandığa sandık koyan deliyim ben. Kovayı koyalım. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Bunlara gerek olmayan şeyleri koyuyorum işte. Devam abi. İsterseniz üst kata çıkalım. Hatta şurada kazanım da var. Size onu göstermedim.
Bir de böyle bir tane kürsüm var. Bunun ne işe yaradığını hala bilmiyorum. Bir de burada kedim var. Bunun adına ben Pofuduk koydum. Eski kedimin adı. Yağmur yağıyor lan. Güzel oldu video. Böyle işte. Yani arkadaşlar böyle. Bu videom da böyle oldu. Biraz kısa ama görüşürüz.